Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yanımızda iki bin yirmi dört model Ford Focus var. Showroom incelemesindeyiz. Arkadaşlar aracımız Titanium X paket, bir buçuk litrelik bir motora sahip, EcoBlue olarak geçiyor. yüz on beş beygirlik modeli, sekiz ileri otomatik viteste geliyor. Arkadaşlar aracımızın iki yüz elli torku var. Aracımız dizel paket, yani, e, dizel yakıtlı. Ortalama beş buçuk litrelik bir yakıtı var. Şehir içinde altı litre, e, uzun yolda, e, dört buçuk litreye kadar düşürebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi özellikleri yazıyor zaten. Şöyle fiyatıyla beraber. Arkadaşlar fiyatından şöyle bahsetmek gerekirse anahtar teslim fiyatı, e, gördüğünüz gibi orada zaten. Onun dışında opsiyonları da alabiliyorsunuz. Bakın şöyle camında da, e, yol izleme kamerası da mevcut. Daha farklı farklı, e, özellikleri var. Şöyle birazcık ön tarafındaki özelliklerinden bahsedersek, bu arada lastikleri görüyorsunuz arkadaşlar. on yedi inç, iki yüz on beşe elli, on yedi inç. Sinyalini yan tarafa aynaya koymuşlar. Kayar ledli bir sinyal, çok güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızın yandan görüntüsü böyle. Bakın kapı kolu falan böyle. Ee, birkaç özelliklerini söylemek gerekirse gecikmeli sönen ön farlar var. Gündüz yanan led ön farlar var. Ee, karartılmış camlar var. Yani ön tarafta böyle. Arka tarafında egzoz çıkışı böyle. Re-, reflektörler, orijinal park asistanları. Ee, bagajımız gördüğünüz gibi böyle yeterli seviyede ve, e, fabrikanın bize gönderdiği stepnesiyle beraber geliyor arkadaşlar. Evet, orada, e, bagaja koyabileceğiniz, e, su, yani bidon yerleri, pet şişe yerleri. Arka tarafı gördüğünüz gibi böyle. Focus yazısı ortaya alınmış. Daha güzel, gerçekten çok hoş ve şık duruyor arkadaşlar. Onları da size söylemeliyim. Yani arka stop halojen bir stop olmamış bence, benim fikrim. Bu, e, içeriden kilitli, açılmadı. Evet, şöyle arka yaşam alanına geldiğimiz zaman kapısı görüyorsunuz. Kalitesi gayet güzel, sizi tatmin ediyor. Yaşam alanı en azından biraz daha yaşam alanı geniş olmuş, arka yaşam alanı. Eski kasalarda biraz daha dardı ve Ford'ların şu koltuk seviyesi birazcık daha uzun oluyor arkadaşlar. O yüzden iç hacmini daraltabiliyor. Ben bir yetmiş beş boyundayım ve gördüğünüz gibi bacaklarım yani böyle bir beş santim mesafe var. Baş mesafesi gayet yeterli seviyede. Ayrıyeten şöyle baktığımız zaman evet, askılık ve tutamaç da yan yana geliyor arkadaşlar. Arka aydınlatmamız, kolçağımız var. Çok güzel. Uzun yolda giderken gayet işinize yarar.
Yani arkadaşlar, e, arka görüntüsü böyle. Arkadan önün görüntüsü de böyle. Bu arada vitesi çok güzel. Gerçekten hoşuma giden türden Range Rover vitesi diyebiliriz. Range'lerde çok kullanılıyor o vites. Evet, şöyle ön tarafına geldiğimiz zaman ön kapısını inceliyoruz. Arkadaşlar bildiğimiz gibi aynı şeyler yani. Evet, gördüğünüz gibi tuş takımları, camların yani camların ve aynaların. Arkadaşlar aracımızda ayrıyeten, e, yüz seksen derece geri görüş kamerası, sonrasında döner vites konsolu. Zaten dediğim gibi o döner vites konsolu Range'in, yani Range'de çok kullanılıyorlar. Bakın piyano black detaylar falan direksiyonda gerçekten çok hoş olmuş. Onun haricinde elektrikli park freni, e, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, ekranı, e, on inç sanırım. Tam şey bilmiyorum, yani bilmiyorum derken on inç, on inç aynen on inç diye biliyorum. Onun haricinde, e, modlarımız var. Sürüş modları, Eco mod, normal mod ve sport mod olarak, sport modu olarak diyemedim. Öyle, e, modlarımız var. Küllüğü falan görüyorsunuz arkadaşlar. Burası ne anlayamadım. Şuraya da şöyle, e, işte küçük yani telefon falan koyabilirsin. Temassız, e, telefon şarj etme yeri, kablolu ve çakmaklık çıkışımız da mevcut arkadaşlar. Bakın start stopumuz orada. Kliması zaten otomatik, gayet güzel olmuş. E, çift bölgeli iklim kliması var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Sonrasında yağmur sensörü, otomatik yanan farlar, otomatik kararan dikiz aynası. Yani iç tarafındaki detaylar böyle arkadaşlar. Özelliklerinde bahsettim zaten. Böyle bakın iç kalitesi gayet güzel yani. Ee, onun haricinde çarpışma fren sistemi var arkadaşlar arabada. Ve oralar yumuşak, gördüğünüz gibi yumuşak, ee, plas, pardon yumuşak şey işte adı aklıma gelmedi, neyse söyleyemeyeceğim şimdi. Arka görüntüsü de böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aracımız Euro altı ile geliyor zaten. Yakıtı çok iyi yani Euro altı ile. Bakın, ee, ışıklı bir makyaj aynamız. Otomatik kararan dikiz aynamız gördüğünüz gibi. Yan tarafta da aynı şekilde ışıklı dikiz aynamız. Arkadaşlar hemen şöyle ayrıyeten bir kısa bilgi daha vereyim size.
Ee, ayrıyeten opsiyonlu alabiliyorsunuz bu aracı. İşte metalik boyası, sonrasında fantastik kırmızı, gri, yani manyetik gri, özel renkler falan. Bunların peşin fiyatı otuz altı bin T L, onu da söyleyeyim. Ford Co-Pilot üç yüz altmış derece, e, peşin fiyatı elli sekiz bin T L. Park paketi var. E, otuz üç bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Panoramik cam tavan opsiyonla geliyor yine. E, opsiyonla alabiliyorsunuz yani elli bir bin T L. Kış paketi var arkadaşlar. Konfor paketi, müzik sistemi. Arkadaşlar bu aracımız da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.